Yiğit.
Yiğit.
Biraz da kaydırağa binelim mi? Hadi gel.
Durdurayım mı?
Evet. Yiğit'i durdurur musun? Beni indirir misin de inmek istiyorum. Hadi koş. Oturayım, yorulacağım mı? Bir şey olmaz yorulsam. Hadi çık kaydıraktan kay Yiğit. Buna bineceğim biraz ya da buna bin biraz babayla bak. Arkadaşın da biniyor Yiğit. Şarkı söylemeden olmaz. Değil mi Yiğit? Evet.
Nerede yediğin paraları söyle.
Biraz da şarkı söyle Yiğit. İnecek mi? Birlikte şuna binelim mi Yiğit? İkimiz.
Evet.
Şuna binelim mi?
Anne de binecek, anne de binecek.
Çok eğlenceli bu uçak.
Anne.
Bak şimdi nasıl zıplıyor. Çok eğlenceli Yiğit. Bak zıplamalı. Hadi bin lütfen. Binersin oğlum.